Biz bir derneğimize bir hareket getirmek istiyoruz.
Evet.
Ee, çok köklü bir dernek, Türkiye Spor Yazarlar Derneği. Bu Nisan ayında, önümüzdeki Nisan ayında altmış birinci yılımızı kutlayacağız.
Çok evet.
Türkiye'de spor gazeteciliğinin tek çatı kuruluşu ve gazetecilik meslek kuruluşları arasında da en köklülerinden biri. Biz İzmir'de derneğimizi daha aktif hale getirmek istiyoruz. Kurumlarla, kuruluşlarla ilişkilerimizi güçlendirmek istiyoruz.
Hı hı.
Hani, e, T S Y'de daha fazla tanınsın, daha fazla söz sahibi olsun.
Mutlaka.
Kulüplerle ilişkilerimizi güçlendirmek istiyoruz. E, yapamadığımız turnuvaları tekrar yapmak istiyoruz. İnsanların merakla bekledikleri yıllardır bir futboldaki T S Y D kupasını yapmak istiyoruz.
Evet.
İnşallah arkadaşlarımla başaracağız da bunun için şimdiden kulüplerle görüşmelere, temaslara başladık. E, ziyaretlere başladık.
Hı hı.
İnşallah daha fazla etkinlikte üyelerimizle beraber olmak istiyoruz. Yaptığımız organizasyonları tekrarlamak istiyoruz. Tekrar, e, güzel bir oluşumla inşallah iyi işlere imza atmak istiyoruz.